Ebu Hanife'nin meclisine gelen biri şöyle bir sual sordu. Hamide bir kadın doğum sırasında vefat etti. Onu yıkamak üzere tahtanın üzerine koyduklarında karnındaki çocuğun yaşadığı anlaşıldı. Bu kadın böylece defnedilecek mi yoksa bekletilecek mi? Kadın şu anda yıkama tahtası üzerinde beklemektedir. Mecliste hazır bulunanlar birbirlerine bakıştılar. Bazıları bu kadın defnedilemez, ancak bekletidir. Ola ki bekleme sırasında çocuk dünyaya gede, dediler. Bazıları da cenaze bekletinmez. Efendimizin hadisi vardır. Cenazenizi bir an önce toprağa verin, buyurdu, dediler. Böyle söylenmesine rağmen yine de gözler Ebu Hanife Hazretlerindeydi. O söylenenleri dikkatle dinledikten sonra fikrini açıkladı. Bu cenaze ne defnedidir ne de çocuğun doğması için bekletidir. Dinleyenler şaşırdılar. Ne yapılır öyleyse? Geride başka ihtimal mi var sanki? Evet. Hazreti İmam'a göre asıl ihtimal geridedir ve olması gerekeni şöyle dile getirmiştir. Bu hamile kadının karnı ameliyatlarçıdır, çocuğu alınır, sonra defnedidir. Dinleyenler hep birden bu görüşe iştirak ettiler. Doktor geldi. Hamile kadının karnı yarılıp çocuk sağ olarak çıkarıldı. Sonra defnedildi. Çocuk bakıma alındı. Daha sonra ne oldu biliyor musunuz? Bu çocuk büyüdü. Sıhhatli ve akıllı bir çocuk olup Ebu Hanife'nin ilminden, irşadından istifade etti. Ebu Hanife'nin gösterdiği fıkhi çareyi de hayata gelişinden dolayı halk ona Ebu Hanife'nin oğlu adını takmıştır.